Dengedesin, tamam mı? Gözünü kapat. Uyu. Derinleş. Daha derin uyuyorsun. Daha derin uyuyorsun. Ve daha derin uyuyorsun. Derin uyuyorsun. Daha derin uyuyorsun. Derin uyuyorsun. Ve daha derin uyuyorsun. Daha derin uyuyorsun. Gözlerin açılabilir. İsmi neydi? Günaydın. Nasılsın? <laughs> Şimdi Tuna, kendini nasıl hissediyorsun?
Şu an daha iyiyim.
Daha iyisin değil mi? Elini böyle bir yapar mısın Tuna? Eline vurduğum zaman elinden bir kuş çıkıyor bak. Takip et. Elinle takip etsene bir. Elinle takip et. Takip et. Takip et. Hangi renk?
Beyaz.
Gidiyor bak. Neye benziyor?
Daha çok e, böyle dışarıda günlük gördüğümüz kuşlara benziyor.
Aynen. Sence gerçek mi o?
Bilmiyorum.
Bir saniye gelir misiniz? Bak şimdi göz bebeklerine bakar mısın? Kuş yok. Küçüldü, gördün mü? <laughs> Gördün mü?
Gördüm.